TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Murat, Gear Fit iki Samsung.
Evet, Samsung'dan. Bu ne zamandır soruyorlar kolumda gördükleri için.
Evet.
Ee, işte şimdi zamanı geldi.
Yani sen bir haftaya yakın değil mi?
Yok, o bir hafta değil. Ee, üç, üç, e, dördüncü günümde çekiyorum.
Olmadı mı o kadar?
Çünkü çok basit bir cihaz. Ben de her şeyi yaptım.
Hı hı.
Ee, pilini de bitirdim. Her, yani her türlü testini yaptım. Suya da soktum.
Buradan buradan pilinin dört günden az gittiğini mi anlıyoruz?
Spora da gittim.
Pilini de bitirdim deyince.
Ee, evet. Valla öncelikle bir saat.
Hı hı.
Ee, onu söyleyelim. Ama adı da üstünde Gear Fit iki. E, Fit iki. Buradaki Fit'ten de anlayacağınız üzere bu spor için e, üretilmiş bir saat.
Evet, spor ön plana çıkarılmış.
Yani şeyin falan çok rakibi diyemezsin buna. Ne bileyim, Apple Watch'un falan rakibi. Yani çünkü e, dikkat ettiysen bu e, böyle aksesuar olacak bir tasarıma sahip değil.
Hı hı.
Bu hakikaten yani bunu takım elbise altında takmak istemezsin.
Doğru.
E,
Zaten Samsung'un başka saatleri de var. Hani daha böyle saat gibi görünen akıllı saatleri diye.
tabii, tabii, tabii. E, aynen. Bu o yüzden söylüyorum. E, bu akıllı saatte olsa bile bunun da akıllı özellikleri var ama bu daha çok sporcu için.
Hı hı. Tamam.
E, bu kayışları hani şöyle ilk başta onu göstereyim. Değişebiliyor. Hani çok da e, böyle tasarıma dedim ama birazcık özelleştirme şansında oluyor.
Hı hı.
Bunun da renkleri var. Artı bak kutuda şey var. Şurada göreceksin L yazıyor. E, bunun iki modeli var. E, küçük, da, bileği daha küçük olanlar daha küçüğünü alacaklar.
He. Herhalde şey diye mi düşünüyor? Bayan ve erkek de evet.
Kadın erkek gibi düşün. Evet. Onun dışında fiyatları falan her şeyleri, bütün özellikleri aynı. Şimdi biraz sana bilgi vereyim. Ee, Super AMOLED ekranı var. Bu ekran dokunmatik tahmin edeceğin üzere ama iki tane fiziksel tuşu da var.
Hı hı.
Bir ana menüye dönen, bir de işte bir geriye dönen tuş olarak düşünebilirsin.
Hı.
Kısa yol kısa yol olarak da var.
Şu yan, ta- yan tarafında hemen.
Mesela iki kere basınca ben şeyi ayarladım işte, e, nabız ölçerine geçiyor. E, onu sen ayarlıyor biliyorsun.
He.
Bunun dışında Tizen işletim sistemi var. Yağ gibi akıyor. E, çok güzel şu anda. E, hiçbir takılma, şu bu hiçbir şey yok.
Hı hı.
Şunu söyleyeceğim bak, bu tip ürünlerde incelemelerinde bir risk vardır. Okursun şimdi bunun on tane incelemesini, dört tanesinde takılıyor yazar. Ben şimdi takılmıyor diyorum. Niye? Çünkü güncelleniyor.
Hı.
Ben de bunu kutudan çıkarır çıkarmaz güncellemem var dedi. İşletim sistemini güncelledi.
Ha, kolay mıydı güncelleme süreci falan?
Her şey otomatik.
Hı, güzel.
Ee, hiç bir sıkıntısı yok. Ee, şu anda ben bundan hiçbir sorun yaşamıyorum işletim sistemine bağlı olarak. Tabii ki telefona bağlı olarak çalışıyor. Ee, bu telefonun Samsung olması şart değil. Kurulumunu biraz uzatıyor. Ben Sony'de denedim. Ee, ekstra servisler yüklüyorsun tabii bunun çalışması için. Bir Samsung aboneliği vesaire onlar gerekiyor.
Hı, doğru. Hı hı.
Ee, ama onun dışında gerek, gerekli olan fiziksel şey e, telefonda bir buçuk gigabayt RAM istiyor. Ee, bir de çalışmıyor herhalde. Çünkü denemedim ama bir buçuk e, şartını koymuş Samsung. Android'de dört nokta dört olacak minimum. E, bu, e, bunlar bu şartları sağlıyorsan Android'lerle uyumlu.
Tamam.
Dediğim gibi Samsung'da e, biliyorsun S-Health uygulaması falan var. Onlar zaten başka telefonlara da yükleniyor.
Hı hı, doğru.
O, onu da yükleyeceksin telefonla. Bu ikisi çalışacak ama bunun e, şöyle bir özelliği var. Mesela bunda G P S de var. Şimdi telefonda da G P S var.
Ha, içine entegre etmişler.
Niye? Çünkü bunu telefonla her zaman yanında taşımayacaksın. Ayrı olarak da bunun bir işe yaraması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de dört gigabayt bellek de var. Bunu sen M P üç de yükleyebilirsin. Yani bu tek başına telefonsuz çalışabiliyor.
Hı.
Senin yaptığın antrenmanı ya da işte fiziksel aktivite.
Ha, spora giderken dışarıda koşacaksan eğer telefonu bırak, bu sadece bununla git.
Tabii. İstediğin gibi. Evet, telefonla ayır, logluyor.
Müziğini falan da bunun içine koy.
Tabii. Ama buna tabii dikkat ettiysen bir kulaklık girişi falan şey yok, bağlantısı yok.
E tabi Bluetooth'tan olacak.
Bluetooth'la bununla eşleştiriyorsun, çalıyor şarkılarını.
Tamam.
Telefonundan atabilirsin şarkılarını buna.
Hı hı.
E, ki öyle yapmak daha pratik bence. E, yani telefonundaki şarkılarını çalmak istersen de e, bu uzaktan kumanda görevi görüyor. Artık hani ne yapıyorsan, nasıl bir spor yapıyorsan ona göre karar ver.
Hı. Yani işte telefonunu cebinden çıkarmaya uğraşmıyorsun. Buradan ayarlıyorsun.
Evet, buradan kumanda ediyorsun.
Hı hı. Güzel, o da iyi.
Ee, şöyle dört gigabayt olduğunu söylemiştim. Tabii bunun bir kısmı sana ayrılmış durumda. Bir de işletim sistemi var. Kendisinin beş yüz on iki megabayt RAM'i var. Ee, bir buçuk inç iki yüz on altıya dört yüz iki pikseli. Ee, piksel şöyle yalnız.
Hı. Uzunlamasına bir yapısı var değil mi?
Evet, ben bu ekran böyle.
Hı hı.
Ben yapmadım bunu. Ee, yanlamasına yazmıyor. Yukarıdan aşağı. Şimdi bu benim seçtiğim bir yüz. Kendi yüzleri var içinde.
Hı.
Ee, sen tabii ki bunu e, değiştirebiliyorsun. Download edebiliyorsun mağazasından. Paralısı var, e, bedavası var. Ben para vermeye hiç gerek duymadım. Çünkü ücretsiz versiyonları bence çok güzel olmuş. Yeterince iyi. E, ne fark var dersen <clears throat> bilgi ve vermesi fark ediyor. Bu e, ekranı seçmemdeki sebep şuydu. Ben ma- maksimum şey görmek isterim ekranımda.
Hı hı.
Şimdi bak bu saati e, aşağıya almış. Zaten burada olduğu için evet aynen görmem gereken alanda saat var.
Zaten o kadar görmen yeterli, evet.
Üstünde de e, işte kalori, e, kalp nabız atışı falan hepsi yazıyor. Böyle sıralamış. E, nabız atma demişken şurada göreceksin. Bu nabız sayar aynı zamanda.
Hı hı.
Ve bunu düzgün yapıyor. E, bu çok önemli. Bunu beceremeyen de var. Bu düzgün yapıyor. Tek şeyi şu. Durup ölçüyorsun. Yani bu anlamda e, hareketliyken hata yapabilir.
Hareketliyken hı hı.
E, ki yapıyor da. E, bununla mesela daha sonra inceleyeceğimiz bir Icon X kulaklığı var.
Hı.
O biraz daha spora, yani o yönde e, nabız atım işine daha uygun bir e, cihaz. Çünkü onların kafada olması çok önemli. Kafada olduğu için ya şu kolda ne kadar sıkarsan sık, zaten çok sıkarsan rahatsız olursun, sallanıyor.
Sallanıyor, evet.
O yüzden zaten sabit durmanı istiyor. Aslında
Peki şey fark ettiriyor Murat, terlemiş olman fark ettiriyor. Hani dursan bile e, kötü ölçme falan durumu var mı?
çok fark ettirmedi. Ter-, terliyorsun zaten.
Evet işte onu diyorum.
E, ben terliyken de ölçtüm.
Hı, tamam.
Yok, e, düzgün ölçüyor. Ben aynı anda cabralarımla tabii te- test ettiğim için şeye ona göre kıyasladım.
Hı hı.
Yok, aşağı yukarı aynı şeyi ölçüyorlar.
Tamam.
Doğru da ölçtüğünü söyleyebilirim. Bunun esas güzelliği şu. Bu Yoğun spor için dediğim gibi ben her zaman kulaklığı tercih ediyorum. Kulaktan ölçeni tercih ediyorum. Bu her gün bunu yedi yirmi dört takacaksın. Bu senin profilini çıkarıyor.
Hı, doğru evet.
Yani uyurken de çalışıyor. Ee, ve şeyi çok güzel anladı. Hakikaten ben kıyaslıyorum. Saat saat gösteriyor. Şimdi etkinlik azsa yok, işte etkinlik yok diyor. Hakikaten duruyorsun böyle oturmuşsun.
Hı hı.
O esnada etkinlik yok diye geçiyor. Şarja takıyorsun, pil bilekten çıktı diyor. Şey, e, saat bilekten çıktı diyor.
Hı hı.
E, burada işte yoğun aktivite yaptın diyelim. Yoğun aktivite diyor. Biraz daha yavaşladın ya işte ya biraz hareket et diyor. Böyle uyarılar da veriyor sana.
Hı
Çünkü nabzını on dakikada bir ölçüyor.
hı.
Sen, sen de ölçebilirsin ama kendisi de ölçüyor. Buna buradan hareketle biraz da hani şey de G P S'i de olduğu için senin hareket profilini çıkartıyor ve diyor ki işte biraz hareket et, çok durdun falan böyle şeyler söylüyor.
Hı hı.
Bunun haricinde de sen istersen bunun üzerinde spor modları var. İşte koşuyorsan koşu modunu alıyorsun gibi. Daha şey falan da anlıyor. Ee, bu eliptik denen makineler falan var ya, onları da anlıyor.
He.
Kaç kat çıktığını da anlıyor. Kat çıktığımı da düzgün gösterdi. Her zaman değil.
Nereden anlıyor? Şeyden mi?
Ee, evet, ölçerden anlıyor.
İvme ölçerden falan mı? Allah ilginç.
Bu ilk defa gördüğümüz bir şey değil zaten. Hani e, ama fena değil.
Ama hani doğru ölçmesi şaşırtıcı yani.
Yani yüzde yüz hakikaten beş kat çıktım, beş saydı olmuyor ama en azından görüyor o hareketini de.
Hı. Güzel.
Ee, yani ben bunun üzerindeki e, ölçüm sistemlerinden memnun kaldım. I P altmış sekiz, bir buçuk metreye kadar suya e, dayanıklı, otuz dakika dayanıklı. Ama Samsung'un kendisi tabii ki hiçbir zaman bundan işte dal falan demiyor. E, ben ama e, bundan kolumdan çıkarmadığım için duşa da bundan girdim. Hani işte sağlam, hiçbir sorunu yok.
Tabii o kadar zaten olması lazım ki.
Akselerometresi var, gyrosu var, barometresi var. Ölçüm için bunları kullanıyor. Yani birazcık hani oyunlaştırma da yapmış. İşte arkadaşınla yarışabiliyorsun. Bir arkadaş seçiyorsun, eşleştiriyorsun.
Hı hı.
Skor yarışması yapıyor. Ee, çift çekirdekli bir gigahertzlik bir işlemciyle çalışıyor. Başka şöyle bakayım. İşte renk çeşitleri olduğunu söylemiştim. Ee, boyut çeşidi var. Mikrofonu yok. Şimdi sana bir şey geldi, arama geldiğinde görüyorsun sadece. Oradan sesli cevap veremezsin.
Hı hı. Yani şu ekranda diğer bildirimlere de bakabiliyorsun. Mesela Twitter, Instagram falan bildirimlerin varsa.
Tabii o, bil-, o bildirimlerin hepsi geliyor. Ee, bazısında düzgün cevaplama şey, cevaplama şey, seçenekleri var. Mesela WhatsApp'tan bir şey geldiğinde e, işte içinde e, cevap programlamışlar. Türkçe bu arada.
Hı.
E, o, onlarla cevap verebiliyorsun hazır mesajlarla.
Ha, hazır mesajlarla tamam.
E, ama mailini okuyabiliyorsun. Çok, çok tabii biraz şey oluyor. Bayağı bir scroll yapıyorsun uzunca bir şeyse.
Hı. Küçük ekranı var sonuçta.
Evet. Ya da işte reddedebilirsin. Hani bundan bildirim alma dersin. Bir daha göstermez eğer hani uygun değilse.
Hı hı.
E, telefonumda aç diyebilirsin. E, tabii ki titreşim var. Bunu alarm maksadıyla da kullanabilirsin. E, bildirim uyarısı olarak da kullanabilirsin.
Hı hı.
Bunlar hepsi ya, ya içinde gelen uygulamaların haricinde mağazasında da uygulama olarak başka şeyler yükleyebilirsin. Çok zengin bir mağazası var mı dersen yok. Ama ben de açık söylemek gerekirse içinden çıkanlar dışında, hani saatin yüzünü değiştirmek dışında pek bir şeye ihtiyaç duymadım.
Hı hı.
Bunun içinden çıkan şeyler gayet iyi. Artı bir de işte telefonda S-Health tarafı var. Ee, orada bayağı detaylı bilgi veriyor sana. Ee, tabii bir de senin bütün geçmişini de gösteriyor. Neler yaptın, dün ne yapmıştın, sen de bunları tek tek görebilirsin. Ee, o uygulama da zaten uzun zamandır Samsung'da olduğu için çok düzgün çalışıyor.
Hı hı.
Ee, valla gününü takip etmek istiyorsan bu, bu işi çok güzel yapıyor bu saat.
Valla ekranı falan çok güzel görünüyor Murat. Renkler falan çok canlılığı vesairesi iyi.
Parlaklığı falan gayet iyi. Şimdi pil ömrü iki yüz miliamper. Ee, ne kadar gidiyor? İşte ben iki tam günü kesinlikle çıkarıyorum.
Hı.
Üçüncü güne de başlıyorum. Ama, e, şöyle söyleyeyim. Na, bunu nasıl yaptım? Bir defa G P S sürekli açık. yedi yirmi dört kolumda.
Hı hı.
E, arada bir işte saate bakıyorum ki bak saate bakmak için bak şu an kapalı mı?
Kapalı. Kaldırdığında açılıyor hemen kendi kendine.
Kaldır. Evet. Yani bilek hareketine duyarlı. Sürekli arada bir tabii yanlışlıkla da açmış oluyorsun sonuçta.
E tabi.
E, bunlar, e, işte bağlantısı Bluetooth hepsi her şeyi açıkken ve on üstünden yedi parlaklıkta iki gün kesinlikle çıkıyor. Ben bir tek şey yapmadım, hani ihtiyacım olmadığı için müzik dinlemedim bunun üzerinden, o kadar.
Hı.
E, bu iyi bir değer böyle bir saat için. Eskiden biliyorsun bir gün gittiğinde şükrediyorduk. Şimdi iki gün, hatta iki günde aşıyor. Ha, ne oldu? İki günden sonra şarj etmek istemiyorsun diyelim bir şekilde. Bunun güç koruma modları var.
Hı.
Bir defa siyah beyaz yapabilir ekranı. Oradan bayağı bir tasarruf sağlarsın. İşte G P S'ini kapatırsın. İdare ettirirsin.
Hı. Günün sonunu gene getirebilirsin bir şekilde diyorsun.
Getirirsin. Getirirsin kesinlikle.
Hı hı. Güzel.
Gorilla Glass üç bu arada. Hani ben kullanırken öyle çok da nazik davranmıyorum. Ee, bir şey olmadı. Şöyle bakayım. Ee, bunun işte en güzel tarafı, tekrar onu vurgulamam lazım. Nabız ölçer olduğu için iş bir anda değişiyor. Bu kalori hesapları için nab-, nabzının ne olduğu çok önemli. Ya da işte senin aktivitenin ne, nasıl yaptın, e, performansını ölçmek açısından nabız ölçer kritik.
Hı hı.
Bunda olması güzel bir şey. Önemli bir artı. E, fiyatı da altı yüz T L. yüz elli dolar yurt dışında.
Hı hı.
Burada yüz yetmiş dolar. Yani Türkiye'de çok az biraz daha pahalı ama işte dolar yüzünden altı yüz T L ödüyorsun. Genelde bu tip cihazlar, bunun kulaklık versiyonları falan da daha önce test ettiklerimiz yüz, dünyada yüz elli yüz elli dolar civarında oluyor. Ee, iyi tarafı şu. Bu şu andaki haliyle Gear Fit iki senin temel olarak bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Yarın Gear Fit üç çıksa da sen bunu kullanmaya devam edersin. Bu, bunlar telefon gibi düşünme.
Hı hı.
Üstüne çıktığı zaman yenisi, e, hemen ya almalıyım diyeceğin ürünler değiller. Bunu kullanmaya devam edeceğim. Bozulana kadar kullan. iki sene, üç sene ne kadar gidiyorsa.
Yani işlevi zaten çok belirli. Hani spora özelleşmiş falan diye de söyledik zaten.
Evet ve hepsini yapıyor. Şey olmasaydı mesela, ne bileyim, nabız ölçer olmasa ve altı yüz lira olsaydı diyecektim ki ya bunun yarın öbür gün üçü çıkar, üç, nabız ölçer de eklerler, bekle derdim.
Hı hı.
Ama şimdi her şeyi var işte bunun. Ee, Konuşabilseydin hani belki artısı olurdu ama amaç o değil bunda.
Hı hı. Ama işte o tür şeyler eklendikçe Murat cihazın boyutu falan da büyümeye başlıyor.
Ben abi, evet, derdim şu. Şimdi bak bu mesela adım sayma, adım hedefleri koyma gibi şeyleri elbette ki yapabiliyorsun. Ee, bununla ne yapacaksın? Yani on bin adım hedefi tutturmak istiyorsun. Bu sana çok güzel destek oluyor. Üstelik şeyi de veriyor. Yani bunu işte performanslı şekilde mi yaptın? İşte üşengeçlik, üşengerek mi yaptın? Hepsini sana tam profilini çıkarak yapıyor ama e, hadi on bin adımı attım, sonra baklava yedim. E, yani gitti.
Anlamı kalmadı diyorsun o kadar.
Anlamı kal. Yani bunun bu bilgiyle bir şey yapman lazım senin. E, sadece görmek, on bin attığın, adım attığını görmekle hiçbir şey kazanamazsın.
Ya görmek tabii çok önemli sonuçta. Geri bildirimini alman çok önemli ama onun tabii devamını getireceksin.
Ama ne yaptın? Yani bu ancak bir spor programının ya da ne bileyim bir beslenme programının parçası olacaksa sana gerçekten bir şeyler katar.
O bilgiyle ne yaptığın önemli.
Çünkü senin normal şartlarda bunların nabzını, kaç adım attığını bilmen mümkün değil.
Doğru.
Te- şey diyebilirsin ya ben telefonla ölçüyorum. Telefonu üstünde taşımıyorsun ama işte yedi yirmi dört.
Hı hı.
Taşımamalısın daha ayrı konu. Ee, bu yedi yirmi dört üzerinde ve telefondan daha çok şarj tuttuğu için hiç kesintisiz ölçüyorsun kendini.
Doğru. Bir de telefon tabii şeyi ne kadar hani üzerinde taşısan da bunun kadar e, doğru ölçmüyordur.
Yaptım o testi de. E, adım sayar için ikisini Sony ile e, beraber kullandığım için bu kesinlikle daha doğru ölçüyor.
Hı hı.
Çünkü ben gittiğim yeri daha önce ölçtüm. İşte Jabra'larla, başka cihazlarla.
Hı hı.
on bin adım etmiyor mesela. Benim sekiz bin adım civarı bir şey yapıyor benim gittiğim rota. E, bu sekiz bin civarı gösterirken benimkisi Sony telefonda on bini geçmişti.
Hı. İşte yani.
Kesinlikle sekiz, ben onun sekiz bin olduğunu bildiğim için çok ölçtüm daha önce.
Hı hı.
Bunun daha doğru olduğunu söyleyebilirim. Bu çünkü şey, yürüme hareketinin hareketini daha doğru algılıyor.
Doğru.
Bu cepte duruyor zaten. Orada bir hareket, orada yanlış anlıyor.
Hı hı.
Yanlış algılıyor. Ee,
O telefonlarda tabii normal yani yapacak bir şey yok. Dediğin gibi kulakta olsa çok çok daha doğru düzgün ölçüyor senin nabzını vesaireyi.
evet.
Kolda olunca da telefona göre daha iyi ölçüyor.
Tabii her şeyi, yani bunun ölçüm sistemi güzel oturtmuşlar. Ee, ben memnun kaldım.
Hı hı.
Hata yapmıyor mu? Şöyle yapıyordur ama fikir vermesi açısından zaten kullanacağım. Mesela adamlar da diyor bunu diyor sen sağlık cihazı diye kullanamazsın diyor. Yani doktora bununla ben benim nabzım böyle atıyor diye gitmeyeceğim.
Yani tabii. Hı hı.
Ee, o profesyonel bir ölçüm yerine geçmez.
Tabii tabii tabii.
Ama diyorum ya bunun için güzel bir işte beslenme planın, bir spor planın olursa bunun gösterdiği veriyi bir, bir şeye dönüştürürsen altı yüz T L'nin hakkını sana verir. Bir de uzun ömürlü olacak.
Hı hı.
Ama yok ben sadece görmek istiyorum diyorsan fazla lüks. Telefonunla idare et o zaman.
Telefonla veya belki şey yapılabilir. Yani gene bilekte olan ama ekranı vesairesi olmayan çok çok daha ucuz cihazlar var.
Heh, evet. yirmi dolara cihazlar var.
Evet yani.
Burada yoksa yurt dışından geliyor. Hiç sorun değil.
Ha, onları deneyebilirsin.
Onlarla adımını yine sayarsın düzgün bir şekilde.
Onlar da gerçi bunda şey falan da işte bildirimi görmek hani o tür şeyleri ekran olunca sana şey saat tabii.
Tabii onun ekstra e, saat. Ben mesela saat takamıyorum şu anda. Yani ben, ben rahatsız oluyorum kolumda bir şey olmasından. O yüzden ben hep kulak içi versiyonlara bakıyorum. Onu da işte inceleyeceğiz bir sonraki bölümde. Ee, ama saatten rahatsız olmayan birisi için ben bunun bir kusurunu göremedim. Şey, bazıları mesela sert oluyor, kolunu ekstra rahatsız ediyor, sıkıyor, ediyor.
Hı hı.
Bu da güzel oturdu. Zaten e, hem ekran eğimli dikkat ettiysen hem saat eğimli.
Evet evet.
İşte şeyine göre o küçüğü ve büyüğü var dedin. Ona dikkat edeceksin.
Evet, ona dikkat etmen lazım. Şu an Türkiye'de de satılıyor. Ee, hani al- almak isteyenler Türkiye'den alabilir.
Renk çeşidi falan var mı?
Var.
Vardır yani herhalde.
Renk çeşidi de var. Tabii ona da dikkat edeceksin. İstediğin rengini alabilirsin.
Tamam.
Böyle Hamdi.
Ee, Samsung Gear Fit iki.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.